Kur'an-ı Kerim'de kıyamet alametleri geçiyor mu? Allah'ın kitabı olan Kur'an-ı Kerim'de kıyamet günü işaretlerinin neler olduğuna dair yalnızca Yecüc ve Mecüc'ün gelişinden, Dabbetül Arz'ın çıkışından, göğün insanları sarsacak bir duman yayacağından ve ayın yarılacağından bahsedilmiştir. Onlar kıyamet gününün ansızın gelip çatmasını mı bekliyorlar? Şüphesiz onun alametleri belirmiştir. Kendilerine gelip çatınca ibret almaları neye yarar? Muhammed Suresi on sekizinci ayet. Yeryüzü kendine has bir sarsıntıya uğratıldığı, içindekileri dışarıya çıkartıp attığı ve insan ona ne oluyor dediği zaman, işte o gün yer kendi haberini anlatır. Çünkü Rabbin ona öyle vahyetmiştir. O gün insanlar amellerinin kendilerine gösterilmesi için bölük bölük kabirlerinden çıkacaklardır. Artık kim zerre ağırlığınca bir hayır işlerse onun mükafatını görecektir. Kim de zerre ağırlığınca bir kötülük işlerse onun cezasını görecektir. Zilzal Suresi. Evet, günümüzdeki virüs salgınına dönecek olursak, Hazreti Ömer veba salgını dolayısıyla aldığı karantina kararına biri şöyle demişti: Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun? Hazreti Ömer şöyle cevap vermişti: Allah'ın kaderinden Allah'ın kaderine kaçıp sığınıyorum demişlerdi. Bazen insanı tutum ve sosyal davranışlar tabiat olaylarının vuku bulmasına yol açar ve tabiat olayları sosyal hayata dönüştürür. Bu tür musibet ve felaket zamanlarında kişiler ve toplumlar kendi payları üzerinde düşünmek durumundadırlar. Özellikle iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında depremler, savaşlar, çığ felaketleri, ekonomik krizler, çekirge istilası, çamur yağmuru. Daha fazla saymaya gerek yok sanırım, değil mi? Bunlar asla sıradan şeyler değil. Allah bizi hep uyarıyor. Ama biz bunlardan maalesef ibret almıyoruz. iki bin yirmi bir yılında yaşanacak büyük deprem felaketleri olacağı yine uzmanlar tarafından sıkça dillendiriliyor. Ayrıca büyük felaketler arasında yine denizin de kabaracağı söylemleri. Son yıllarda değişen iklimlerden dolayı hava sıcaklıkları artıyor. Buzullar erimeye ve dev buz kütleleri denizin ortalarına doğru sürüklenmeye devam ediyor. Suların artması denizlerin kabaracağına bir işaret değil mi? Üçüncü Dünya Savaşı'nın kıvılcımlarının çıkacağı yine kıyamet alametlerinde söyleniyor. Son yıllara baktığımızda bunun sinyalleri yok mu? Yine uzmanlar tarafından Covid salgınının hala uzun bir süre hayatımızda yer alacağı söylemleri, toplu hayvan ölümlerinin yaşanacağı, iki bin yirmi yılında devlet ve halk çatışmalarının gerçekleşeceği söylemleri. Bütün bunlar bizlerin kıyamete yavaş yavaş yaklaştığının birer göstergesi.